Merhaba sevgili takipçiler, kanalımıza hoş geldiniz. Tek Nefes 81 il olarak tanınan Barış Gökdemir konuğumuz olacak. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bize destek olmak adına kanalımıza abone olursanız gerçekten çok seviniriz. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var diyelim ve videomuza geçelim.
Kandıra Antaplı köyünde doğdum 1976 yılında. İzmit İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Şu anda da orada matematik öğretmeni olarak görev yapıyorum. Meslekte 24 yıl oldu. Öğrencilerimi çok seviyorum. Onların geleceği bizim için önemli. Onlara değer veriyoruz. Öğrencilerim bunu sosyal medyada paylaştılar. Daha sonra sosyal medyadan bizi görmüşler, bize rica ettiler oynar mısınız diye. Ben de öncelikle hayır dedim. Önce okulun telefonunu aradılar. Ben okul müdürümden, dolayısıyla kaymakamlıktan izin almadıkça onlara dönmedim. Ne zaman ki okul müdürümüz onay alındı hocam diye bana söyledi, ben de o zaman telefonumla onlara döndüm. Reklam filmini bir gün öncesinden kostüm için çağırdılar, götürdüler İstanbul'a. Reklam filmi 5 Aralık tarihinde bir gün sürdü. Sabah 7.30'da evimden aldılar, akşam 7.30'da evime teslim ettiler. %95 olumlu yanıtlar geldi. Herkese teşekkür ediyorum. Herkes fikrini güzelce, özgürce söyleyebilir. Herkese saygı duyuyorum. Ben görevimi en güzel bir şekilde yaptığımı sanıyorum. Fazla kulak vermiyorum o kişilere. Ben görevimi en layık bir şekilde yaptığıma inanıyorum. Onları sevindirmek, yüzünde bir tebessüm oluşturmak bizi memnun etti gerçekten. Bu yönden çok memnunum. Onların yüzünde yüzlerin gülmesi için elimizden geleni yapmaya hazırız.
Evet Barış Hocam, çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız, bize zaman ayırdınız. Evet, Tek nefeste 81 ili bir de tekno analiz için saymanızı rica edeceğim ve videoyu sonlandıracağım. Tekrardan teşekkür ediyorum hocam. Elinize ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Adana, Adıyaman, Afyon, Ağrı, Amasya, Ankara, Antalya, Artvin, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bingöl, Bitlis, Bolu, Burdur, Bursa, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Diyarbakır, Edirne, Elazığ, Erzincan, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Giresun, Gümüşhane, Hakkari, Hatay, Isparta, Mersin, İstanbul, İzmir, Kars, Kastamonu, Kayseri, Kırklareli, Kırşehir, Kocaeli, Konya, Kütahya, Malatya, Manisa, Kahramanmaraş, Mardin, Muğla, Muş, Nevşehir, Niğde, Ordu, Rize, Sakarya, Samsun, Siirt, Sinop, Sivas, Tekirdağ, Tokat, Trabzon, Tunceli, Şanlıurfa, Uşak, Van, Yozgat, Zonguldak, Aksaray, Bayburt, Karaman, Kırıkkale, Batman, Şırnak, Bartın, Ardahan, Iğdır, Yalvaç, Karabük, Kilis, Düzce. Bayburt'u saydım mı?